Emekliye zam hazırlığında iki bin yirmi altı sesleri diye attık başlığı ama bunun altını doldurmak gerekirse iki veri karşımıza çıkıyor. Bir tanesi İYİ Parti Milletvekili Turhan Çömez'in Emekliler Derneği'ni e, Bandırma'da ziyaret ettiğinde bir üyenin buraya iktidar yetkilileri geldi, iki bin yirmi altı Haziran'ı bekleyin zam için dediklerini e, paylaşmıştı. Bu iddia yer almıştı. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası için iki bin yirmi altı yılının reform e, yılı olarak öngördüklerini ifade etmişti. Tabi burada refah yılı tartışmaları da vardı. Eylül'ün ilk haftasında bir program hazırlayacaklarını söylemişti. Şimdi neler oluyor? Emekli konusuyla alakalı buradaki tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında hemen hemen her yerde emeklilerin geçinemediği ve maddi sıkıntı yaşadıkları, alım gücünü düştükleri gündeme geliyor. Tabii iktidar da şu anda hem milletvekilleri, bakanlar sokağa çıktıklarında hemen hemen yaptıkları her açıklamada da bu konuya değiniyorlar. Mehmet Şimşek bile değiniyor. Böyle bir baskı altında iki bin yirmi altıda emeklilere bir artış, bir seyyanen fark, sadece enflasyon farkı değil, onun üzerinde bir refah payı, bir seyyanen farkı verecekler gibi bir sinyal gözüküyor. Aslında seçim öncesi bir şey vermezler diye düşünüyorduk ama bu haliyle de seçime bir hazırlık yapamaz iktidar partisi. Çünkü nereye giderse gitsin pazarda, yolda, sokakta herkes bu tepkiyi ortaya koyuyor. Bu kadar fiyat algısının yüksek olduğu, alım gücünün düşük olduğu bir yerde mutlaka bir düzenleme yapacaklar. iki bin yirmi yediye kadar bu halk dayanamaz. Bence o yüzden Sayın Turhan Çömez de gittiğinde ona böyle söylemişler. Demek ki kendi içlerinde bir takvim, bir iki bin yirmi altıya bir hazırlık var. Ona değil de
Ona ifade etmemişler. Oradaki gidip görüştüğü bir Emekliler Derneği'ndeki bir üyeye bunu ziyaretlerinde söyledikleri yazıldı.
Evet, aynen öyle. İnşallah öyle de olur ki olması da gerekiyor. Çünkü yatıp kalkıp herkes geçinemediğinden bahsediyor. Koca bir yaz geçirdik. Yazın her şeye bol olduğu yerde bile herkesin sıkıntısı enflasyon, geçinemiyoruz, alım gücümüz düştü konuşmalarıydı. Kiraz çok gündemden düşmedi. Eskiden kulağınıza takıp çocukların dalga geçtiği kiraz çoğu eve girmeden yaz bitti. Durum böyle olunca sanki iki bin yirmi altının başları gibi emekliye bir artış, bir düzenleme yapılacak gibi geliyor bana.
Şimdi burada son bir soru olarak şunu yöneltmek isterim. Mehmet Şimşek, yani ekonomi yönetiminin alttan mesajlarına baktığımızda bunu her zaman konuşuyoruz sizde. iki bin yirmi yedi vurgusunu hep ön plana çıkarıyorlar tek haneli enflasyonda. Ama işte bu hafta içinde de gördük iktidara yakın bazı isimlerin emekliler üzerinden işte e, serzenişleri oldu. E, şunu da kulis haberlerine yansıdığında aktarmıştık. İktidar içerisindeki milletvekillerinin işte baskı kurduğu, o iki bin yirmi yedi değil ama iki bin yirmi altıda bir şey olmasıyla ilgili baskı kurduğu meseleleri tartışılıyordu. Burada iki taraflı bir ikna süreci herhalde Cumhurbaşkanı'na yönelik yürütülmeye çalışılıyor.
İşte yani bu iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi tartışmasını nasıl görüyorsunuz?
Ya aslında seçime kadar şu anki ekonomi politikasını sürdürmek istiyorlar. Yani hem emekliyi hem e, emekçiyi asgari ücrete artış yapmadılar biliyorsunuz, kamu işçisine, kamu memur, e, memura yapılan artışlar düşük. Burada sıkabildikleri kadar sıkıp e, kişilerin artık hiçbir şey alamayacağı noktaya getirecek bir ekonomik politika izliyorlar. Bunu da devam ettirmek istiyorlar. O ekonomi politikası devam etmesi demek emekli ve emekçinin bir süre daha enflasyonun altında bir artış alması demek. Ama diğer yandan da vatandaşın ciddi bir tepkisiyle karşı karşıyalar. Böyle olunca da milletvekilleri, siyasiler sokağa çıkamaz oldu iktidar tarafında ve muhalefet de bu konuyu gerçekten gündeme taşıyor. Öyle olunca ben sanki iki bin yirmi yedide seçim yapsalar bile iki bin yirmi altıda emekli ve emekçi için bir düzenleme yapabileceklerini, bunun sinyalleri olduğunu görüyorum şu anda. Yani bu söylentiler de, bu konuşmalar da boş konuşmalar değil. Sanki Eylül'de meclis açılınca bununla ilgili bir baskıyla emekliye ve emekçiye Ocak gibi farklı bir şey, enflasyon dışında farklı bir artışın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü aslında onlar da neyin ne olduğunun farkında. Sadece çok ciddi hatalar yaptılar ekonomide. Gerek K K M ile gerek faizi bir şekilde yükselterek ciddi bir erozyona uğrattılar. Yaşattıkları, vatandaşa yaşattıklarının farkındalar ve bunun daha fazla böyle sürmeyeceğini onlar da görüyorlar. O yüzden sanki iki bin yirmi yedi değil de iki bin yirmi altıda bir nebze bile olsa bir değişiklik, bir artış emeklinin ve emekçinin lehine olacağını düşünüyorum.
Şöyle bir ek yapalım. Pazar günü S G K müşaviri Emin Yılmaz'la biraz önce söylediğiniz bu Ocak ayında ne yapabilirler meselesi üzerinden bir video hazırladık. Bunu da yine elimizdeki bazı verilere dayanarak hazırladık. Ee, orada da gerçekten iki emekli grubu arasında nasıl bir farklılık oluşacağı anlatılıyor. E, S G K müşaviri Dilek Ete ile birlikte bu iki konuyu sizlere aktarmaya çalıştık değerli izleyenler. Dilek Hanım, teşekkür ederim e, katkılarınız için. İzleyenlerimize de videodan ayrılmadan e, videoyu beğenmelerini, paylaşmalarını rica ediyor. Herkese güzel günler diliyoruz.